İnsanın hem zihninin hem de kalbinin bakımı ile ilişkili rutinleri ya da davranışları günlük hayatın içerisine yerleştirmesi demek. En kolay böyle anlatabilirim psikolojik öz bakımı.
Sen hata yaptığında, yanlış yaptığında tamam Şerife önemli değil. Hani toparlarız, yaparız, ederiz.
İnsanlık hali diyoruz.
Kendime geldiğimde nasıl bunu yaparsın, bunu yapmamalıydın. Burada sistem biraz adaletsiz çalışıyor. Bunu fark etmek önemli ve şu soruyu soruyoruz. Yani tamam karşı taraf bunu yaparken kendine bunu niye yapamıyorsun, niye zorlanıyorsun? Yine ben hep aynı yere vurgu yapıyorum. Öğrenilmiş bir şey bu. Ve öğrenilen bir şey tekrar başka bir öğrenmeyle değiştirilebilir.
Herkesin kendini iyi hissetmesini sağlayacak bir yatıştırıcı teması olabilir. Kimileri için ne bileyim göğsünü şöyle okşamak, kiminin ne bileyim bir elini kalbine koymak, kimisi için ne bileyim elini yanağın üzerine koymak. Birkaç ay önce şehir dışında bir eğitimdeydik. Burada yine buna benzer bir konuyu konuşurken katılımcılardan biri çok güzel bir yatıştırıcı temas söyledi bana. Hocam dedi, ben her gün dedi evden çıkarken dedi ya da yanlış bir şey yaptığımda dedi, şu an göstermemin sakıncası yok herhalde, şöyle yapıyorum dedi. O kadar iyi geliyor ki kendime dedi.
İlk yürümeye başladığımızda birileri tuttu bizi değil mi? Yine bir temas var orada.
Hep
Ve birilerinin dokunuşuyla biz kendimizi iyi hissettik. Ya da ilk bisiklet kullanmaya başladığımız zaman yine bir eller, bir dokunuşlar var.
hemen böyle, evet.
Bize kendimizi güvende hissettirdi. En kötü zamanda, en çaresiz hissettiğimiz zamanda güvende olmaya, güvende hissetmeye ihtiyacımız var.